Asrın felaketi olarak kabul edilen altı Şubat depremlerini hiç düşündünüz mü? altı Şubat depremi sonrası Adıyaman'a gelen Hollandalı bir arama kurtarmacı, siz Tanrı'yı bu kadar kızdıracak ne yaptınız demişti. Firavun ve kavminin başına gelen felaketlerin nedeni, Hazreti Musa'ya yapılanlardır. Nuh kavmine gelen tufan felaketinin nedeni, Hazreti Nuh'a yapılanlardır. Hazreti İbrahim'e yapılan zulüm nedeniyle kavmi helak oldu. Müslümanlar, Kur'an'da geçen tüm bu tarihi gerçekleri bilir. İnsanların başlarına gelen felaketlerle ilgili bir Kur'an ayetinde, başınıza gelen her musibet, kendi yapıp ettikleriniz yüzündendir buyurulduğunu da herkes bilir. Bu felaketler neden oluyor hiç düşündünüz mü? Son altı yılda gerçekleşen depremler. yirmi dört Ocak iki bin yirmi Elazığ depremi, otuz Ekim iki bin yirmi İzmir depremi, altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremleri. Resmi kayıtlara göre, elli dört bin insanımız hayatını kaybetti. Resmi olmayan rakamlara göre ise, bu sayı yüz binin üzerinde. Korona. İki yıl boyunca dünya çapında sokağa çıkma yasakları ilan edildi. Ekonomik kriz ve görülmemiş hayat pahalılığı. Yangınlar. Seller. iki bin yirmi Dereli sel felaketi. iki bin yirmi bir Batı Karadeniz sel felaketi. iki bin yirmi iki Ankara selleri. iki bin yirmi üç Adıyaman Şanlıurfa sel felaketi. Çığ felaketi. Andolsun, biz Kur'an'ı zikir, öğüt alıp düşünmek için kolaylaştırdık. Fakat öğüt alıp düşünen var mı? Peki son dönemde yaşanan felaketlerin neden meydana gelmiş olabileceğini hiç düşündünüz mü? Son altı senedir tüm bu ardarda gelen görülmemiş bela, felaket ve sıkıntıların nedeni ne olabilir, nasıl dehşetli bir zulüm bu felaketlere davetiye çıkarır, devamı nasıl gelir hiç düşündünüz mü?